كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله.
Arkadaşlar hepimiz ya bir anaya, ya bir hanıma, ya bir kız kardeşe, ya bir teyze sahibiz değil mi? Mutlaka. Bunun kaçarı yok. Biz evvela onlardan başlayacağız. Kendi evimizin içinden başlayacağız. Biz evimizde davet, tebliğ ameli yapmıyoruz. Biz kendi içimizde terk ettik. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ilk ailesinden başladı. Davete, tebliğe. Biz Allah Celle Celaluhu Kur'an'da ayette söylüyor ya. Evvela nefsini, sonra ailenin yakıtı insanlar ve taşlar olan cehennem ateşinden koruyun. Ku enfusekum ve ehlikum. Ku enfusekum. İlk önce nefsini ve ehlikum. Nara ve kuduhen nasu vel hicara. Ayete bak, hizaya gel. Ya eyyühellezine amenu. Ey iman edenler. Ku enfusekum. Şu nefsi ilk önce kendi canını bir kurtar. Sonra aile. Hanımın, çocuğun kurtaracaksın. Başka çaren yok. Biz evimizin içinde davet amelini terk etmişiz. Rabbim Celle Celaluhu belamızı vermesin, daha ne yapsın? O yüzden bu ümmetin duası kabul olmuyor. Ümmet daveti terk etti. Ümmet emri bil marufu terk etti. Ümmetin duası kabul olmuyor. Ümmetin namazı kabul olmuyor. Davet gitti, namaz gitti. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ne buyurdu? Namazın dindeki yeri başın vücuttaki yeri gibidir. Kulağın olmasa yaşayabilir misin? Ne? Yaşarsın değil mi kulağın olmadan? Elin olmazsa yaşayabilir misin? Yaşarsın. Ayağın olmazsa yaşayabilir misin? Yaşarsın. Peki başın olmazsa yaşayabilir misin? Anladın mı namazın önemini? Namazın karşılığı başın vücuttaki yeri gibidir. Namazın yoksa sen bir ölüsün, ölü. Ben demiyorum, Muhammed Mustafa Aleyhisselatü Vesselam diyor arkadaşlar. Davet gitti, imanlar gitti. İmanlar zayıfladı ya. İmanlar zayıfladı, imanlar. Neyde zayıflığınız varsa onun davetini verin derler büyükler. Namazda sıkıntı varsa namazın davetini ver. İmanda sıkıntı varsa iman daveti ver. İman kıssaları anlat kardeş.
Hazreti Hatice validemizin örneğini unutmayın. Bak nasıl Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam için savaştı. Destek oldu. Kol kanat gerdi. İslam kadınları nerede ikinci plan atıyormuş? Ama biz ailemizi terk ettik. Biz kendi ailemizi terk ettik. Niye? Emri bil maruf yapmıyoruz. Eğer davet olursa amellerde istikamet olur arkadaşlar. Bizim amellerde istikamet yok. Düzenli ibadetimiz yok. Ya sabah namazında, ya öğlen namazında, ya ikinde, ya akşamda, ya bir sıkıntı var. Bir sıkıntı illaki bir vakit namazda oluyor. Bir zikirde, bir ibadette bir sıkıntımız oluyor. İstikamet oluyor mu? Olmuyor. 5 vakit namazı 40 gün düzenli camide cemaatle kılan var mı arkadaşlar? Yok. Bak bir müjde söyleyeyim size. Rabbim aklıma getirdi. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyuruyor. Bir kimse 40 gün, iyi dinleyin buraya. Yapabilen yapsın. Yapacak bir şey yok. Yapabilen yapsın. 40 gün boyunca camide cemaatle kılarsa, ama hoca Allahu Ekber, o Allahu Ekber. Geç kalma yok. Aynı anda. Hoca Allahu Ekber'den o da aynı anda Allahu Ekber. 40 gün boyunca 5 vakit namazı kılarsa 2 beraat veriliyor. 1, münafıklıktan beraat. 2, cehennemden beraat. Hadi bakalım. İşte istikamet bu. Davet, tebliğ ameliyle uğraşan adamlar 40 gününü camide, cemaatle kılıyor arkadaşlar. Haberiniz olsun. Rabbim nasip ediyor. Başka bir şey dememe gerek yok arkadaşlar. Her şeyin başı davettir. Niye biliyor musunuz? Niye davet? Deminden beri davet, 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 tebliğ, davet, tebliğ. Niye? Şimdi namaz var değil mi arkadaşlar? Peki namazdan önce ne var? Ezan var. En büyük tebliğ ne dedik? Ezan. Bak, namazdan önce ne geliyor? Davet. Çağrılıyorsun. Gel. Arkadaşlar, şeytan ibadet edenden kaçmaz. Davet edenden kaçar. Niye? Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ne buyurdu? Ezan okunduğu zaman şeytan yellene yellene kaçar. Bu hadisi duydunuz değil mi? Ve ezanın diyor duyamayacağı kadar yere gider. Sonra ezan bitince tekrar geri gelir. Davetçi de aynı bu şekildedir. Bir kimse emri bil maruf yaparsa, davet tebliğ ameli yaparsa şeytan ondan kaçıyor. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın bu hadisine dikkat etmek lazım. Arkadaşlar ahirete çağırmak lazım. Bizim maalesef ağırlığımız hep dünya tarafına çağırıyoruz. O kabre girdiğimiz zaman ahvalimiz perişan olacak. Ama Rabbim Celle Celaluhu kabrimizi kolay eylesin demekten başka çaremiz yok. Hakikaten bilmiyorum nasıl yapacağız. Kabir diye bir gerçek var. Yanımıza alacağımız hiçbir şey yok. Hiçbir şey. Kabire anadan yürüyen gireceğiz. Üzerimize bir kefen. Hiçbir şey yok. Ne araba, ne kadın, ne çocuk, ne koca. Hiçbir şey o kabre girmeyecek. Sadece ameller girecek. Ameller.
Daha diyecek bir şey bulamıyorum. Rabbim Celle Celaluhu bizleri affetsin. Amin. Amin. Evet arkadaşlar. Ramazan Karaarslan Alzheimer ve görme kaybı varmış. Rabbim Celle Celaluhu Şafi isminin hürmetine şifa versin. Amin. Hastalar Müzeyyen Koran tümör hastasıymış. Yusuf Akkaya hasta için şifa ediyor. Seher bir adlı dua istiyormuş. Davut kardeş mescitten diş tedavisi olacakmış. Dua istiyormuş. Rabbim Celle Celaluhu nerede hasta varsa evvela günahlarına kefaret eylesin. Amin. Sonra Şafi isminin hürmetine şifa versin. Amin. Amin. Dua isteyenler Eyüp Satır kiralık ev için dua istiyor. Kiralık ev mi? Lan mübarek adam. <laughs> Arkadaşlar. Bakın arkadaşlar. Ya bizim kafalar böyle yarım çalışıyor. Niye biliyor musunuz? Bu arkadaşa niye kızarım ben şimdi? Allah'tan büyük isteyin ya. Büyük oynayın ya. Ya Rabbi ev ver. En büyük hazine kimde? Allah Celle Celaluhu. En zengin kim? Allah Celle Celaluhu. Hani şu ya. Burada Ferrari duruyor. Ya Rabbi bana Murat 131 ver. <laughs> Lan oğlum. Lan oğlum Ferrari iste ya. Lan Ferrari iste be kardeşim ya. Şaka değil ya. Ya bizim dualar da fakir. Sıkıntımız burada. Dualarımız bile fakir. Arkadaş mozzarella peyniri iste ya. Bizimle kurtlu peynir ver ya Rabbi. La tövbe estağfurullah. Büyük oynayın büyük. Bak ben bugün bir kardeşe dedim. Ya Rabbi dedim böyle, ya Rabbim bize dedim daha büyük mescit nasip etsin dedim. Amin. Amin. Bir anda öyle dua ettim. Rabbim nasip etsin. Amin desenize. Bana amin de demiyorsunuz oğlum ya. Bak daha büyüğüne gözüm var. Niye daha büyüğüne gözüm var? Rabbimden isteyeceğiz. Allah için istiyoruz ha. Bana ne? Yani büyük benim evim değil ki burası. Burası hizmet yeri. Rabbim daha büyük nasip etsin. Amin. Amin. Büyük oynayın büyük. Kiralık ev isteme. Rabbim 10 numara işte kaç milyonluk denize sıfır ev nasip etsin. Amin ya. Amin. Ama işte isterken de lan nereden gelecek ki şimdi böyle diyoruz da bizim... Babacım sen hiç uğraşma ya Allah. Sen denize sıfır ev isterken bile fakirsin. Evet. İstemeyi bilmiyorsun. Fakir derken aşağılamıyorum adamı. Aşağılamıyorum ha. İste ya. Ama isterken ya nasıl olacak ki diyoruz. Zaten kafadan kaybettin. Neyse adama da sövdük gibi bir şey oldu ama ya. Eyüp kardeşler Rabbim hayırlı bir sıfır daire nasip etsin. Amin. Amin. Abdülsamet Coşkun hayırlı iş için dua istiyor. Abdülsamet Coşkun kardeş. Çıkışta gel sana bir şey alalım. Lan keşke bunu canlarını söylemeseydik. Şimdi hemen <laughs> iş ilanları. Yok bir kardeş var dedi. Bizim orada bir tane eleman arıyor dedi de. Oraya bir söyleriz inşallah. Abdülsamet kimse. Serkan Ali Kara. Sorunları için dua istiyormuş. Serkan Ali Kara kardeşe diyoruz ki Yasin suresi ne niyetle okunursa o niyet hasıl olur. Anında geçiyor Allah'ın izniyle. Tabii ki de Rabbim ne sıkıntısı varsa gidersin. Amin.
Vefatlar Ahmet Çevik, Bayram Alparslan, Murat Altun, Hasan Boztepe, Sabire Özarslan. Cübbeli Ahmet hocamız da ameliyat oldu. Rabbim Celle Celle Şafi ismi hürmetine şifa versin. Amin. Amin. Haftaya Perşembe bir aksilik çıkmazsa inşallah onun sohbetine de gideceğiz inşallah. Müsait olan kardeşler de inşallah saat 8 gibi buradan çıkarız diye düşünüyorum. Gideceğiz. Gelen olursa beraber gideriz.